Daha aldık. Ya. Oo.
Limit altı rahat durmuyor.
Limit altı, fazla zedelemeden bunu salayım diyorum.
Kitledi çenesini.
Ya şunu şuradan kurtarırız şimdi. Tam da çenenin kemikimsi yerine girmiş. Evet. Fazla zedelemeden bunu salalım.
Sev biraz. Suyu da geldi.
Hadi bakalım.
Hadi rastgele.
Ulan bir dur, alacağız be.
Gitmiyor mu?
Haydi bakalım sana güle güle. Gitti gitti. Biraz aptal işte orada duruyor. Şimdi gider. Ah gitti.